Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu şehit yakınları ve gazilerimiz oldu. EMŞAV tarafından düzenlenen etkinlikte şehit yakınları ve gazilerimizin toplumda gerekli ilgiyi görüp görmediklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. Şehit yakını olarak devletten ve toplumdan beklentileriniz neler?
Zaten devletten beklediğimiz hani yardımı, desteği, şeyi görüyoruz ama toplum biraz hani laftaymış gibi kalıyor bana. Hani şehit ailesine saygımız sonsuz falan filan diye. Şöyle söyleyeyim, biz ne zaman bir iki sene önce annemle, zaten ben Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Annem bir doktora hani bir hastadan önce götürmek istediğimiz zaman işte hani şehit ailesi izlememize rağmen hani bir laflar falan oldu. O yüzden toplumumuz duyarlı olursa zaten devletimiz her zaman yanımızda. Hani devletten yana bir sıkıntımız yok ama toplumumuz hani biraz daha duyarlı olursa daha güzel olur.
Teşekkür ederiz. Şehit yakını olarak toplumdan ve devletten beklentileriniz neler?
Devletimiz sağ olsun her zaman yanımızda. Fakat toplumumuz bize daima karşı cephe alıyor. Siz zaten devletten paranızı alıyorsunuz, zenginleşiyorsunuz diye ama bizim zaten bir tarafımız, bir kanadımız, kolumuz kırık. Halkımız böyle düşünmesin. Böyle düşünenleri de kimsenin başına gelmesin. Dolayısıyla ne para ne pul. Keşke yakınımız şehit olmasaydı.
Şehit yakını olarak devletten ve toplumdan beklentileriniz nelerdir?
Devletimiz sağ olsun. Allah razı olsun, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Bütün özel günlerimizde ziyaretimizdeler. Emniyet olsun, diğer kurumlardan da. Toplumdan biraz saygı ve anlayış bekliyorum. Bazı konularda şehit ailesiyiz dediğimiz zaman ne olacak falan gibi tepki yani. Bir keresinde bankada çok acil bir işim vardı. Güvenlik görevlisine söyledim şehit ailesiyim diye. Arkadan söylenenler oldu. Ben de dedim geçeyim dedim. Benim eşim dedim zaten bedelini ödedi dedim sizin için dedim. Ben geçeyim geri o zaman, bekleyeyim sıramı dedim. Güvenlik görevlisi yok dedi. Buyurun diye. Beni şey yaptı, biraz telkin etti. Ama yani insanlarımız gerçekten çok saygısız. Oğlumla hastanede problem yaşadık. Öyle yani insanlarımız yani bu acıyı çekmeyen bilmez. Bu acıyı yaşamayan hiç anlamaz.
Her şeyin eksik. Masanda tabağın eksik. Kahve içiyorsun, fincanın eksik. Ama benim eşim bizi yalnız bırakmıyor. Her kahvenin edişimizde muhakkak baş harfi kahvemizde. Sağ olsun. Yani Mehmet Ali olsun, Yavuz oğlum olsun. O kadar çok, yani nasıl anlatamam, çok içten anne diyorlar. O kadar mutluyum ki. Ama bir o kadar da üzgünüm. Çok üzgünüm.
Şehit yakını olarak devletten ve toplumdan beklentileriniz nelerdir?
Ben 12 yıldan beri şehit eşiyim. Devletimiz sağ olsun her daim bizim özlük haklarımızı düzeltmek için her daim yanımızda. Onun için hani eksiklerimiz tabii ki var ama mutlaka onlar da düzeliyor yavaş yavaş. Hani eskiye kıyasla çok güzel düzeliyor ama toplumda ben çalışan bir insanım. Toplumda bir hiç olarak ortaya çıkıyoruz. Hani ne kadar söylesem bile hani Allah rahmet eylesin ölmüş gitmiş, benimki de öldü misali. Hani şehitlikle normal ölümü aynı dengeye getirip toplumda onun bir anlamı yok ama devletimiz anlamında çok büyük anlamı var.
Aynen öyle. Ona katılıyorum. Devletimiz konusunda aynen katılıyorum yani. Toplumda ben de aynı konudayım.
Siz peki toplumda olumsuz bir şeyle karşılaşıyor musunuz?
Yok, şu anda hiç toplumda öyle olumsuz bir şeyle çok karşılaştım yok ama yani o konuda bir şey diyemeyeceğim fazla. Ama devletimiz konusunda her şeyimiz yapılıyor yani fazlasıyla. Eksiği hiç yok. O konuyu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Şehit yakını ve gazi olarak toplumdan ve devletten beklentileriniz nelerdir?
Devletten beklentilerimiz Allah razı olsun. Sonuna kadar karşılıyorlar. Devlet her zaman 18 yaşındadır deriz. Devletten beklentimiz yok. Toplumda yani görünen uzuvlarda şey olduğu zaman mutlaka saygılarını gösteriyordur. Kimisininki görünmediği için hani vatandaştan da kimsenin alnında yazmadığı için gazi şehit yakını hani sonradan öğrendiklerinde üstelerlerse ayıp oluyor da saygı göstermelerini beklerim yani. Şahsıma değil de yaşlılara, yani bu devlet için bir uzvunu kaybetmiş, yaralanmış, yarım kalmış arkadaşlara saygı göstermelerini bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şehit yakını ve gazi olarak devletten ve toplumdan beklentileriniz nelerdir?
Şehitlerimize daha çok imkan sağlanması bizler açısından daha iyidir. Gazilerimiz de aynı şekilde ama gazilerimiz arasındaki ayrımcılık kısmını kaldırsalar daha iyi olacak. Mesela sağlanan imkanlar eşit şekilde dağıtılmıyor. Ondan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Mesela bir yakının yerine iki yakın olanlar var. Şimdi devlette kuruma girenler ama gazilikte böyle bir şey yok.
Mesela bankalarda kredi çekerken ayrıcalık tanınmıyor. Herkes eşit şekilde şey yapılmaya çalışıyor. Mesela ben gaziyim. Engelli rapor almadığım için araç alamıyorum. Bunun dile getirilmesi lazım. Bunun sorunun çözülmesi lazım. İlla engelli raporu alma şartının kalkması lazım. Hak etmeyen engelliler rapor alıyor. Bundan faydalanıyor ama bizler faydalanamıyoruz. Mesela bankaya gittiğinizde biraz önce konuştuğumuz gibi gaziyim veya şehit yakınım dediğinde memurlar orada ayrıcalık gösteriyorlar. Vatandaşımız buna tepki gösteriyor. Niye devletten maaş alıyorsunuz hikayesi yapıyorlar. Sıraya bir geçin diyorlar. Bizim yaşadığımız sorunları kimse bilmezler. Gazilik almak, şehit yakını olmak ayrıcı bir uhdedir. Kim nasip olması zor bir şeydir. Herkes bunu alamaz. Ama çok şükür halimiz, sıhhatimiz yerinde olmasa da imkanlarımız devletimizin sayesinde karşılanıyor. Kurumlarımıza söylediğimizde yerine getirmeye çalışıyorlar. En basiti biz EMŞAV'a bağlıyız. Emniyet Şehit Aileleri Vakfı'na bağlıyız. Daimi üyesiyiz. Başkanımıza söylediğimizde bütün imkanlarıyla kendisi yapmaya çalışması yapamasa bile meclisten veya bakanlıklardan bu işlerimizi çözüyor. Ben şahsen öyle bir sıkıntı yaşamadım. Allah da yaşattırmasın.
Şehit yakını olarak devletten ve toplumdan beklentileriniz nelerdir?
Yani şu anda devletimizden Allah razı olsun. Kesinlikle çok memnunuz. Sadece toplum olarak toplumun desteğini biraz daha şehit yakınları ve gazilerimize sadece özellikle 19 Eylül ve 18 Mart gibi özel günlerde değil de veya 15 Temmuz gibi özel günlerde değil de 365 gün sonuçta şehit olan kişi veya bu mertebeye erişemeyip gazi olan kişiler bu vatan için, millet için, bayrak için, vatan için kanını canını döken insanlar. Bunları bir gün değil, 365 gün kesinlikle hatırlamak lazım. Bunları gerçekten hani sözde değil, özde başımızın tacı yapmak lazım. Ben yani bir şehit abisi olarak değil, bu vatanın bir ferdi olarak bunları söylüyorum. Her zaman bunlar bizim başımızın tacı. Bizler de bu vatanın bir ferdi olarak onlar canını kanını vermiş. Biz de her şeyimizi vermeye hazırız. Devletten kesinlikle memnunuz. Elinden geleni yapıyor şu anda. Ama toplumsal destek biraz az. O biraz daha artarsa daha da memnun oluruz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün EMŞAV tarafından düzenlenen etkinlikte şehit yakınları ve gazilerimizin toplumda gerekli ilgiyi görüp görmediklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.